Arkadaşlar burası Alanya Dim Çayı. Dim Çayı, Dim mağarası varmış, oradan geliyor. Piknik yerleri falan var. Şimdi kış olduğu için Ekim'in sonundayız. Kapalı. Bayağı geniş bir çay. Kapatmışlar burayı da gerçi. Yazın bayağı güzel oluyordur burası. Masalar falan var. Bakın ne kadar güzel. Rengi de yemyeşil. Tabii yazın hareketli, şimdi kimseler yok. Kemal Sunal'la Adile Naşit'in de resmi var. Onları da çekelim. Ne kadar kayalık bir yer görüyorsunuz değil mi? Yukarıda mağara varmış. Su da oradan geliyormuş. Ne güzel akıyor arkadaşlar. Şu banklarda arkadaşlar yanlayak oturuyorsunuz. Suyun içinde banklar çünkü. Yüzülüyordur da burada. Şezlonglar falan var kışın. Şimdi de belki hava güzelken gelen oluyordur. Doğası çok güzel arkadaşlar. Tam saklı cennet. Bakın. Piknik yerleri falan da var.
Görüyorsunuz değil mi dağları? İnsanlar yazın buraya, deniz yerine buraya geliyorlardır arkadaşlar. Her yer böyle piknik yerleriyle kaplı. Bakın hep çadırların altında masalar var. Şezlonglar var. Turistler falan otobüs de geliyor. Dim Çayı otobüsü 10 numara. Kışın bayağı hareketli arkadaşlar burası. Bugün hava bayağı serin. Daha doğrusu burası serin. Alanya sıcaktı. İnsanlar yemek yemeye gelmişler buraya. Demek üşümüyorlar. Her yer su içinde. Daha doğrusu suyun içine restoranlar, kafeler falan yapmışlar. Demek akşamleyin gelenler oluyor. Bugün cuma arkadaşlar. Cuma günü, yarın tatil nasıl olsa gelen oluyordur. Onun için belki de açık. Bakın suyun içinde hepsi. Masalarda servis açılmış. Demek gelecek olanlar var.
Ben yukarıya çıkalım arkadaşlar. Yüzmek için kaydırak var. Dim Çayı arkadaşlar, çok güzel. Tam dağların arasında. Tesisleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her yerde tesis var Dim Çayı üzerinde. Ay ne güzel çıkmış tam ağacın yanında. Ay ne güzel çıkmış tam dağın yanında. Bunu da arabalar için yapmışlar arkadaşlar. Tozlanan arabalar altından geçiyor.
Hemen burada küçük bir şelale oluşmuş arkadaşlar. Tabii suni bu çayı kaplamışlar. Devlet su işlerinin tesisleri falan var zaten. Bayağı tesisler falan var arkadaşlar arkada konaklamak için. Dağların eteklerinde. Çınar ağaçları da var tabii ki. Bayağı gelen giden var arkadaşlar. Ama serin. Bayağı ceketle falan gelmek gerekir. Yoksa üşür insan burada.
Doğayla baş başa kafa dinlemek için çok güzel bir yer. Ama bu herkesin elinde cep telefonu, doğanın, tabiatın güzelliği ne yazık ki görünmüyor, bakılmıyor artık. Denizin ortasında otursanız denize bakmıyorsunuz. Arkadaşlar, Dim Çayı'ndan görüntülerim bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Alanya'nın içindeyim arkadaşlar. Dim Çayı'ndan sonra buraya geldik. Hemen yakınmış aslında. Hemen 10 dakikada geldik oradan buraya. Doğayla baş başaydık. 10 dakika sonra kentin hareketliliğine katıldık arkadaşlar. Biraz aşağısı sahil. Efes Alanya Otel'miş karşısı da.